Herkese merhabalar. Bugün bir gaming kasa nasıl temizlenir onu göstereceğim. Şöyle ki ben normalde <laughs> kayıtları O B S üzerinden aldığım için ve şu anda da bilgisayarım bu videonun konusu olduğu için ee, kayıt ne durumda bilmiyorum. Mikrofonumu telefona bağladım ama işte kaydı nasıl alıyor, ne bileyim ses durumu ne, işte video açısı nasıl vesaire hiçbir fikrim yok. Bunu anca edit sırasında göreceğim muhtemelen. Şöyle geniş açıya alsam nasıl olur? Yani bir tık daha iyi oldu. Detaylar çok gözükmeyecek ama bir tık daha iyi oldu. Şimdi şöyle bir daha bakayım da. Yok ya, normal açı daha iyi. Heh. Şöyle bu videoda neler kullanacağız onları göstereyim. Şöyle bir tornavida setim var. Klasik her bir tamirat, tadilat videosunda kullandığım tornavida seti. Şöyle bir tane büyük vidaları sökmek için, yani daha rahat sökmek için bir tornavida. Ondan sonra bir adet fırça, tozları alırken kullanacağım. Termal macun malum, yani değiştirmemiz lazım. Bir de yani muzur çekilirse eğer, çekil canım benim. Hadi, hadi bir tane. Hadi yavrum, hadi kışt. Bende bir tane şöyle mini süpürge var. Ee, bunun yerine siz sıkıştırılmış hava üfleyen e, şeyler var. Nasıl diyeyim? V D kırk gibi şişelerde satılan sıkıştırılmış havalar var. Kompresörler. Onlardan alabilirsiniz. Ama tabii öyle bir işlemi açık havada yapmanız lazım. Veya direkt el, şey, ev süpürgesi de kullanabilirsiniz. Ucuna şöyle ince başlıklardan takıp, büyük başlık takıyorsanız da dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. İşte sağına soluna fazla sokmamak için. Ee, yoksa parçalara zarar verirsiniz. Bende böyle bir şey var, bunu kullanacağım. Ha, ne kadar işimi görecek ben de bilmiyorum. Ben bu makineyi çok yeni aldım çünkü hiç bilgisayar temizlemede kullanmadım. Bu arada normalde ben bu bilgisayarı bu kadar uzun süre kirli bırakmıyorum. Bu video için biraz kirli bıraktım. O zaman bir başlayalım. Şöyle yan kasa açılacak. Kapak daha doğrusu. Bu cam oluyor. Yani gaming kasaların çoğu da zaten cam artık. Meşhur oldu. Onu dikkatli bir şekilde çıkıp kırılmayacak bir yere bırakıyoruz. Vidaları da aynı şekilde kaybetmeyeceğiniz bir yere bırakın. Ben cebime koyacağım. Neden? Benim adı üstünde muzur bir kedim var. Ve rahat bırakmıyor gördüğünüz gibi. Çekilir misin muzur? Hadi. Şimdi kasanın içi. Bu arada benim ışığım çok kötüymüş ya. Şu an kasanın içinde hiçbir şey göremiyorum. Öncelikli olarak ne yapıyoruz? Şöyle arka tarafında switch var bilgisayarın. Onu kapattıktan sonra şöyle bir açma kapının düğmesine birkaç defa basın. İçinde varsa statik elektriği bir alsın kasa. Ki bizim dokunmamızla beraber statik elektrik yakmasın bilgisayarı. Yani çok bir zarar vermez de önden. Önce şu ekran kartının kablosunu çıkarttık. Yani daha büyük, daha güçlü ekran kartlarında şu soketten iki tane vesaire olabiliyor. Ben de minik, hiç uğraştırmadım. Şöyle tornavida setimi alayım, hazırlayayım.
Ekran kartının şu kısmında, kasanın dışında gözükmüyor gerçi videoda galiba. Şu kısmında açısı çok kötü ya, neyse. Şöyle göstereyim. Şurada vidalar var. Ekran kartını sabitleyen. Onları sökmemiz lazım önce. Bu bu arada da biraz detaylı bir temizlik videosu. Yani ben parçalarına varana kadar söküyorum. Siz risk almamak adına bu kadar detaylı girişmeyin. Ne olur ne olmaz sonra yorumlarda bana küfür etmeyin. Şimdi tam şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Ekran kartının bir tane mandalı var, ayağını sabitleyen. Bu bazılarında geriye çekilerek açılıyor. Ya şu tarafa doğru çekince açılıyor. Bazılarında mesela benim kasada da B dört yüz elli M A Pro Max olması lazım anakartın. Onda da şöyle mandallı sistem var. Aşağı doğru bastırıyorsunuz. Anakart kıçını attı yukarı. Şöyle tutuyorsunuz. Cart diye çekmeden şöyle hafif hafif oynatarak çıkarıyorsunuz. Genelde ekran kartı alt kısımda kaldığı için fazla tozlanmış olmuyor bende. Şu an için bunda pek bir şey yok. Biraz üstü tozlanmış sadece. Bunu kenara ayırdık. Zarar görmeyecek bir yere koyun, sonra ağlamayın. Kediyi aşağı attıktan sonra. Şimdi kasanın içi bayağı bir toz olmuş. Ben kedi aldıktan sonra içinde kedi tüyü de olmaya başlamış. Ki şöyle, ben kasanın ön panelini çıkartıp kullandım yaz boyunca. Çünkü nasıl diyeyim, setup'ımdan dolayı biraz yerim kalmadığı için ma- ma- maalesef kasayı masanın altında tutmak zorunda kalıyorum. Orada da bayağı toz alıyor ve ısınıyor. Isındığı için kapağı çıkarttım. E, sürekli toz alan kasa, ön tarafta iki tane kocaman fan var. on dört santimlik. Onlar sürekli tozu içeri aldığı için şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Bir toz tabakası olmuş. Ben ilk defa bilgisayarımda böyle bir şey görüyorum. Yani daha önce olmuş bir şey değil. Toz ızgaramız var. Onu çıkarttık. O da toz içinde tabii ki. Bunu böyle kenara ayırdık. Çok kasmamak adına şu üstteki fanları vesaire çıkartmayacağım. Yani şu kadar, o kadar uğraşmayacağım bunu. Şöyle yapacağız. E, termal macunun muhtemelen yenidir. E, kuruduğunu düşünmüyorum. Dereceleri onu gösteriyor çünkü. Sökmesi de zor ama video için sökeceğim mecbur. O şimdi şöyle bir dursun. Ben şu kasanın içindeki tozları bir temizlemeye başlayayım. Muzuru da çekelim şuradan, korkacak çünkü biliyorum. İç tarafın çoğunluğunu temizledim. Öyle çok bir şey yapmaya gerek yok. Şurada kalmış hatta. Üst tarafı çevirelim. Orayı da temizleyelim. Üst tarafın tozunu da şöyle göstereyim. Üst taraf da bayağı tozlu. Burada geniş açı alabilirim. Bir konuda uyarayım. Ee, şöyle sigara içiyorsanız ve evde kedi besliyorsanız <laughs> aynı anda bilgisayarın içi yapış yapış toz oluyor ve kedi tüyü çok fazla oluyor. Üst tarafta ızgara olmasına rağmen şu ızgara olmasına rağmen iç taraftan çok fazla kedi tüyü geçmiş. Nasıl olduğunu bilmediğim şey.
Şu an için bu kısımlar tamam. Şimdi gelelim bilgisayarın ön tarafına. Şu ızgaranın çıkması lazım. Ee, ama bu kısım biraz sıkıntılı. Şöyle yapacağım. Şurayı. Baştan uyarımı yapayım. Bu kısım eğer daha önce hiç böyle detaylı bilgisayar temizlemediyseniz, ne bileyim neyi nasıl yapacağınızı, nasıl sökeceğinizi bilmiyorsanız bu kısma hiç girişmeyin. Kırabilirsiniz. Bir şey olabilir bu tarafa. Şimdi burayı sökmek için diğer tarafa da sökmem lazım ki onun mandalına ulaşayım. Şöyle yapacağım. Genelde bu tarafta çok fazla toz olmuyor. Zaten kapalı. Ben böyle bir kablolama yapmıştım. O da biraz derli toplu tutuyor kasayı. Şimdi şu iç kısımlarda bunun çentikleri var. Çentiğin genelde iki taraflı oluyor. Bir tarafından bastırıp aynı anda iterseniz böyle atmaz bu kadar seri de <laughs> ufak ufak atmaya başlar. Açılan yere böyle tutup diğer taraftan da aynı etkiyi yaparak işte taraflı taraflı sırayla açarak gidersiniz. Açtığınız zaman dikkat edin. Cart diye böyle çekmeyin. Çünkü eğer ledli bir kasanız varsa veya ne bileyim işte paneli, kontrol paneli ön tarafında olan bir kasanız varsa muhtemelen ön tarafında şu şekilde kablo vardır. Şurada göreceğiniz üzere. Ona dikkat edin. Onu gördükten sonra şöyle çekin. Panel elinizde. Dediğim gibi ben bunu zaten yaz boyu çıkık durduğu için fazla kirlenmedi. Ama siz muhtemelen çok fazla toz göreceksiniz ızgaralarında. Hatta kapanmış bile olabilir. Ona göre temizlersiniz. Burayı da hallettik. Şimdi kasanın şöyle göstermelik çevireceğim sadece çünkü arka türlü koyamam. Şu ön kısmı temizlenecek şimdi. Burası da aynı şekilde çok toz oluyor her seferinde. Buraya da bir süpürge tutmakta fayda var. Onu da yapacağım. Şu fanları temizlerken ee, şeye dikkat edin. Bir, bacaklara bastırmayın. İki, elektrik süpürgesiyle çekecekseniz eğer fanlar kendi kendine dönecektir. Kontrol etmek için ya bunları tutarak süpürün kısmı ya da fanların kablosunu arka taraftan çekin. Yoksa oluşan statik elektrik bilgisayara zarar verecek, haberiniz olsun. Şimdi benim fan sökmesi bir tık sıkıntılı ama halledeceğiz bir şekilde. Önce şu ön kısmını alalım. Arkadaşlar tower soğutucunuz varsa ve böyle küçük bir kasadaysa sökme şansınız çok düşük. Yani tek seferde temizleme şansınız. Onun için mecburen bu kasa sökülecek. Başka bir kurtuluşunuz yok maalesef. Söküp komple öyle temizleyeceksiniz. Evet, bu da kirpas içinde. Şöyle süpürelim hemen.
Benim süpürge hakkının rahmetine kavuşuyor galiba. Son olarak şu kısmını da süpürmemiz lazım. Muzur çekil. Şöyle gözüküyor mu? Zaten belli oluyor. Özellikle şu ızgara. Leş gibi tozlanır, haberiniz olsun. Orayı da süpüreceğim sökmeden. Derken süpüremedim. Benim <laughs> süpürgenin şarjı yetmedi. Bunu şöyle yapalım. Evet, muzur fanı aşağı attı. Hazır yeri gelmişken soralım. Kedinin yani yahnisi mi güzel olur, kavurması mı acaba? Biz o sırada termal macunu sürebiliriz. Şarjı olmuş olur biraz. Yani en azından şu kısmı süpürecek kadar. Benim dediğim gibi fan biraz sıkıntılı olduğu için zor olacak sökmem ama alıştığım için sökebileceğim. Sizde tower soğutucu varsa ve alan darsa, yani bende şu fanlar olduğu için biraz zorluyor ekstradan, elim şuraya girmiyor ama bazı kasalarda gerçekten tower soğutucu çok engel oluyor soğutup bir şey ama e, sökmeye. Onu şöyle yapabilirsiniz sadece. Anakartı çıkarıp sökebilirsiniz. Yani onu da yapamıyorsanız hiç ellemeyin. Bir bilgisayarcıya götürün. altı ay işte aldıktan sonra altı ay veya bir yıl sonra orada bir termal macun yenilemesi yaptırın. Bir daha karışmayın. Tanıdık bildik bir term şey bilgisayarcı olsun ama. Genelde Ryzen işlemcilerde e, şu yapışmış oluyor. Onun için şöyle bir taktik var. Bunu cart diye çekmeyin. Hafif şöyle kımıldatırsanız otomatik atacaktır. Aslında kurumuş ya. İyi oldu söktünüz. Şimdi şu aşamada bize sadece biraz ıslak mendil ve peçete lazım. Laptop videosunu izlediyseniz hatırlamanız lazım. Orada söylediğim yine geçerli. Ee, ıslak mendili sakın ha sakın direkt devreleri temas ettirmeyin. Ee, şöyle kullanacaksınız da eğer, yani başka çareniz yoksa ıslak mendil harici. Ee, bunu biraz dışarıda bırakın, nemini alsın. Benim şu anda temas ettireceğim pek bir yer yok. Kurutma ihtiyacı duymadım. Üst kısmını siliyoruz biraz. Doğru termal macun kullanıldıysa zaten çok zorlanmayacaksınız bu kısmı silmekte. Gördüğünüz gibi zaten hep orada nem kalıyor. Bir de şu soğutucu bloğun altı temizlenecek. Burada sıkıntı yok. Burada istediğiniz tarzda ıslak mendil kullanabilirsiniz. Kuruladı, kurulamak şartıyla. İşlemciyi de temizledik. Şimdi doğru termal macun kullanımı. Ben ısrarla az miktarın ve nohut miktarında termal macunun yeterli olduğunu savunuyorum. Fazlasına gerek yok.
Farklı yöntemler denedim. X denedim, farklı bir şey denedim. Her seferinde bu sonucu aldım. Kasmaya gerek yok o kadar. Şimdi önemli olan bunu takabilmek. Çıkartması bir tık zordu. Takması da aynı şekilde zor. Tam bu tarafa geçirdik. Normalde işte üşengeç olmasam bunun komple çıkıp bunun öyle oturtulması lazım da. Üşengecim. Fazlasıyla üşengecim. Yani takması bir dert. Sökmesi bir dert. Kabloyu da hallettik. RAM'leri bunda silmeyeceğim ama RAM'lerin de silinebileceğini söyleyeyim. Onu da zaten laptop videosunda anlatmıştım. Bunu kuru bir bezle silin. Islak bezle silmeyin. Arkadaşlar bilgisayarın herhangi bir yerine ıslak bir şey değmesin. Yani oturup ağlarsınız. Başka hiçbir şey demiyorum. Ah vah edersiniz. Ah keşke yapmasaydım dersiniz. Çok oturmadı gibi hissettim ama neyse. Şöyle ekran kartının güç kablosunu da takalım. Onu da taktıktan sonra şöyle klipsleri yerine oturup şöyle bastırıyoruz. Daha sonra camını da getirip takıyoruz. Camın içini cam sil ve mikrofiber bezle silebilirsiniz. Ee, üstüne bir de peçeteyle geçmenizi tavsiye ederim. Fazla bastırmadan. Ee, çok toz alıyor. Yani benim cam öyle en azından, bilmiyorum ama muhtemelen diğerleri de öyle, temperli cam olduğu için mi çok fazla iz alıyor. Ne yaparsanız yapın. Ben bugün niye bu kadar nefes nefese kalıyorum ya? Sigarayı azaltmak lazım. Bitti. Şöyle bir de hop. Foşur foşur silelim bunu. Artan bizi ziyan etmedik. Şöyle bir de peçeteyle silerseniz parlar. Üstündeki toz birikintilerini de peçete alır. Peçetenin burada böyle bir amacı var. Bakayım otuz altı dakikada her şeyi tamamlamışız. Aslında hani kasa temizlemek bu kadar basit. Kasmaya gerek yok. Şöyle dikkat etmeniz gereken yerler. Bir, eğer süpürge kullanıyorsak fanları dikkat edeceğiz, dönmeyecek. Onları sabit tutmamız lazım. Ayrıca temizlerken hassas davranmamız lazım. Çünkü fanlar çok kırılgan oluyor sürekli ısıyıp soğuduğu için. Onun haricinde Ekran kartını sökerken mandal kısmına dikkat edin, cart diye çekmeyin ve güvenli bir yerde bırakın. Ekran kartına zarar gelmesin, çok hassaslar. Şu tower soğutucunuz varsa eğer onu sökerken biraz dikkat ol-, dikkatli olmanız lazım. Fazla bastırırsanız anakartı kırarsınız. Ne bileyim işte sökerken işte dediğim gibi hani yapışabiliyor. A M D işlemcilerde oluyor, bir Intel işlemcileri bilmiyorum. Ee, tek seferde bir çekmeye çalışsanız gelmediyse hiç zorlamayın. Şöyle dediğim gibi hafiften döndürerek çıkartırsanız rahat rahat çıkar, zarar vermeden alırsınız. Daha önce başıma geldi, bir tane işlemcinin pinlerini yamulttum bu şekilde. Bunlar hep deneyerek öğrendiğim şeyler. <laughs> Siz de zarar görmeyin diye söylüyorum. Bilgisayar temizlemesi kolay, biraz tecrübe gerekiyor sadece. Biraz da dikkat gerekiyor. Ha, termal macunu da söyleyecek olursak, termal macunu işte dediğim gibi çok eski nesil bilgisayarlarda çok üst düzey bir şey çıkmanıza gerek yok ama gaming bilgisayarlarda şu marka belki. Şöyle bir detay fark ettim. Ee, sekiz yıla kadar dayanıklıymış. Yani sekiz yıl boyunca buna macun yenilemeseniz bile performansta düşüş göstermiyormuş. Yani kendi beyanı bu şekilde ki sürekli kullanılmasının bir sebebi vardır, muhtemelen budur. Orijinalini bulabilirseniz alın. Kendiniz uygulayabiliyorsanız kendiniz uygulayın. Ama yok ben bilgisayarcıya götüreceğim diyorsanız da şöyle, e, M X dördü alıp hani bir bilgisayarcıya gidip ona söyleyebilirsiniz. Hani bunu kullan. Ve mümkünse gözünüzün önünde kullansın. Dediğim gibi güvenilir biri ise sıkıntı yok da hiç tanımadığınız biri ise bir bu şekilde önlem alın. Bu video bu kadar arkadaşlar. Yani, e, bir sonraki temizlik videosu da normal standart bir kasa temizliği olacak. Onun haricinde video çekmeye çalışıyorum. Biraz yoğun çalışıyorum. E, iki işte birden çalışıyorum. Artık videoları çok sık çekemiyorum. Önceki videolarımın stoğu da bitti maalesef. Kanalı normalde <laughs> başlangıç aşamasında biraz yüksek video sayısı tutmam lazım ama pek elimden bir şey gelmiyor. Ama fırsat buldukça çekiyorum işte. Ne bileyim, ürün falan görürsem sağda solda onları alıp incelemeye özen gösteriyorum. Yani sizin de desteğiniz <laughs> gerekiyor bu konuda. Ee, bir tane ürün inceleme videosu bin izlenmeyi geçmiş. O beni aşırı mutlu etti. Her gün açıp açıp motive ediyor beni. Ee, bu şekil, bu tarz şeyler beni çok motive ediyor. Yani bir şekilde bir fırsat bulup çekmeye çalışıyorum. Onun haricinde tabii ki yorgunluğun içinde ya videomu çekeceğim şimdi deyip bir köşeye atladığımda oluyor. Mesela şu kasa temizliği videosunu ben normalde iki ay önce çekmem gerekiyordu. Ama işte motivasyon yok. Yoğunluk var. Bu şekilde enerji bulamadık. Bugüne nasipmiş. Umarım birilerinin işine yarar. Umarım birileri, e, faydalanır. Faydalanmasa bile umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur sizin için. Devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Fikirlerinizi belirtin. İşte eleştirilerinizi yapın. Beni geliştirecek şeyler söyleyin ki, e, videoların içeriği daha da güzelleşsin. Kalitesi daha da yükselsin. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.